Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aloe vera hakkında bilgiler vereceğim. Nasıl ektim, nasıl böyle coştular, onları sizlerle paylaşacağım ve e, aloe vera hakkında bazı bildiklerimi de sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bunu e, bu yeni ektim. iki ay kadar oldu. Buradan minik bir tane daha yavru veriyor. Buradan da bir tane daha verdi. üç tane ekmiştim. Maşallah çok güzel. E, coştukça coşuyor bu da. Burada da arkadaşlar yine e, yeni ektim bunu da. Bu da çok güzel. Bu diğerinden daha güzel oldu. Coştukça coşuyor. Arkadaşlar ben bunların dibine e, topraklarını çam toprağıyla e, doldurdum. Sadece sularken de haftada on beş günde bir su veriyorum. Suyunu yani arzuladıkça suyunu veriyorum. Yumurta kabuğu, yumurta suyu, pirinç suyu bunlarla veriyorum. Güneşini bol alıyor pencere önünde olduğu için. Bunlar genelde güneşte yapraklarını böyle tuhaf bir renk alıyor. Fazla güneşe maruz bırak, bırakmayalım. Yani evin içinde, pencere önünde çok güzel bir şekilde oluyor. Arkadaşlar bunların suylarını da yazın haftada bir veya iki defa verebilirsiniz. Kışın ise on beş günde bir su verebilirsiniz. Ama güneşe maruz, direkt maruz bırakmayalım ki ne yaprakları böyle tuhaf bir renk alıyor. Bozulma yapıyor arkadaşlar. Bu da maşallah anaç olanlar coştukça coştular. Bunun da saksısını değiştireceğim inşallah. Bu da artık e, saksısına sığmaz oldu. Buralarından da kızım e, kopartarak e, yüzüne maskeler yapıyor. Bu sivilcelere e, iyi geliyor. Güneş yanıklarına, yaralara, yanıklara ve güneşte e, yüzünde popul dökülen kızarıklıklara, e, yani bu gibi rahatsızlıklara iyi geliyor. Sindirim sistemlerine iyi geliyor. Yani e, bunun da saymakla e, bitmiyor yararları. Bazıları yiyebiliyor. Sindirim sistemine, boşaltım sistemine de çok iyi geliyor. Ama bilmiyorum, hani koparıp yiyenler varsa da kopardıkları zaman buralarından direkt yemesinler ki ucunda bir sarı e, bir sıvı akıyor. O sıvıyı yemesinler. Hani bazı kişiler yiyor ama O sarı su yani alerji yapabiliyor arkadaşlar. E, yemeyin. Ciltte nemlilik yapıyor. Nem veriyor cildimize. E, yani ellerinize de sürebilirsiniz. Deform olmuş ellerinize de sürebilirsiniz. Cildi yenileme e, gibi bir şey de var. E, faydası da var. Yani bildiklerim bu kadar arkadaşlar. E, Egzama ve sedef gibi hastalıklara da iyi geliyor arkadaşlar. Bunlar hani bazıları kopartıyor böyle direkt e, sürebiliyor ama e, böyle e, Hindistan cevizi yağıyla jelini böyle merhem gibi iyice çırparak e, merhem haline getirip sürdüğünüz zaman da faydası çok iyi oluyor arkadaşlar. Benim bildiğim bilgilerim bu kadar. Burada da bir tane çam e, toprağı olduğu için bir tane çam fidesi bitmiş. Evet arkadaşlar, benim şurada da arkadaşlar bu da benim e, yine bir değişik bir e, aloe vera türlerinden olan bir aloe veram. Bu da dışarıdaydı. Bak burada arkadaşlar e, güneşe maruz kaldığı için bunu demek istemiştim az önce. Renklerinde değişim oluyor. E, bu şekilde arkadaşlar. Dışarıya maruz bırakmayalım ki. Buradan da bir yavru vermiş. Evet. Çok hoş. İçinde bazı otlar da bitmiş. Bu da değişik bir aloe vera ee, arkadaşlar. Aloe veralarımızın türleri e, bayağı bir çok. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar yorum ve desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.